Renault, ikonik modelinin modern ve tamamen elektrikli yeniden doğuşu olan mini süper otomobil R5 Turbo 3E ile motor sporları mirasına güçlü bir selam gönderiyor. Bu eşsiz elektrikli spor otomobil ilk halka açık sürüşlerini tarihi Tour de Corse Rally rotalarında gerçekleştirerek nefesleri kesti. R5 Turbo 3E'nin halka açık ilk koşusu rallinin 40. yıl dönümü kutlamaları öncesinde gerçekleşti. Bu yıl Jean Ragnotti'nin 1985'te bir Maxi 5 Turbo ile kazandığı zaferin yıl dönümü anılıyor. İki gelişmiş prototip Calvi'de ve efsanevi Notre Dame de la Serra ve Montegrosso özel etaplarında drifting ve gösteri koşuları sergiledi. Renault elçisi ve ralli uzmanı Julien Saunier tarafından kullanılan bu 555 beygir gücündeki elektrikli canavarın performansı ve çevikliği izleyiciler tarafından takdir edildi. Saunier, sürüş deneyimi için gerçek bir ralli canavarı derken, aracın hızlanmasına, güçlü frenlemesine ve kontrollü, muhteşem driftler yapabilme yeteneğine vurgu yaptı. Saunier, aynı zamanda Historic Tour de Corse'a Ragnotti'nin ikonik renklerindeki bir Maxi 5 Turbo ile katılıyor ve bu 1985 zaferine bir saygı duruşu niteliğinde. Alpine mühendisleri tarafından geliştirilen R5 Turbo 3E, 1980'lerin R5 Turbo ve Turbo 2 modellerinin ruhunu taşıyan modern, elektrikli ve coşkulu bir yeniden yorumu. Aracın isabetli bir şekilde mini süper otomobil olarak etiketlenmesi boşuna değil. 555 beygir güce eşdeğer 2 çarpı 204 kW gücündeki göbek motorlar kullanılarak geliştirilen araç, 4800 Nm'lik anlık tork sunuyor. Bu motorlar, tork dağıtımını optimize etmek için ve çevikliği artırmak için ayrı ayrı kontrol edilebiliyor. Özel yapım bir alüminyum platform üzerine inşa edilen araç, hafiflik ve sağlamlık için karbon özelliklerle optimize edilmiştir. 100 kilonun altındaki tamamen karbon üst yapısıyla toplam ağırlığı 1450 kilonun biraz altında kalıyor. Etkileyici 2,5'luk güç bölü ağırlık oranı ve ideal 43 bölü 57 ağırlık dağılımıyla R5 Turbo 3E sıfırdan 100 km hıza 3,5 saniyenin altında ulaşıyor. Standart menzilinin 400 kilometrenin üzerinde olması bekleniyor. Projenin başlangıcından sadece 7 ay sonra çoğu teknik özellik artık kesinleşmiş durumda ve homologasyon süreci devam ediyor. Orijinal Renault 5 Turbo'nun piyasaya sürüldüğü yıla atıfla sadece 1980 adet üretilecek. Rezervasyonlar 22 Nisan'da başladı ve fiyatlar vergiler hariç 160 bin Euro'dan başlıyor.
Rezervasyon için müşterilerin 50 bin euro ödeme yaparak sipariş verme önceliği kazanması gerekiyor. Projenin bir sonraki önemli aşaması 2026'nın başında başlayacak olan kişiselleştirme aşaması. Müşteriler Rouge Grenade veya 1982 Tour de Corse'u kazanan R5 Turbo'nun sarı, beyaz ve siyah renkleri gibi tarihi renkleri seçebilecekler. Ayrıca Renault designerlarıyla bir araya gelerek araçlarının dış ve iç görünümlerini özelleştirme fırsatına sahip olacaklar. İlk araçların teslimatı 2027'nin ilk yarısında yapılması planlanıyor. R5 Turbo 3E projesinin iç ve dış dünyada büyük bir heyecan yarattığı ve ilk 3 günde 500 rezervasyon aldığı belirtiliyor. Renault 5 Turbo 3E, efsanevi bir ralli makinasının ruhunu alıp onu elektrikli bir geleceğe taşıyan, performansa, çevikliğe ve saf sürüş zevkine odaklanmış heyecan verici bir araç olarak karşımızda duruyor.